beşinci Uluslararası Altın Medya Ödül Töreni'ndeyiz. Şimdi yanımızda tenor Sedat Can Öztoprak var. Yılın uluslararası en başarılı opera sanatçısı. Hoş geldin Sedat Can, nasılsın?
Evet, hoş bulduk. Merhabalar, sağ olun. Sizler nasılsınız? İyisiniz.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Seni görmek ne kadar güzel.
Harika. Aynı şekilde sizi de öyle, böyle muhteşem bir akşamda tekrar bir arada olmak süper bir duygu.
<laughs> Bu akşam yine ödül alacaksın.
Evet, evet, aynen öyle vallahi.
<laughs> Neler hissediyorsun?
Ya çok mutluyum, çok gururluyum. Böylesine çok önemli bir ödüle layık görülmüş olmak bir Türk opera sanatçısı için eşsiz bir gurur kesinlikle. Geçen sene de yine burada e, uluslararası en başarılı opera sanatçısı ödülüne layık görülmüştüm. E, bu sene de e, yılın uluslararası en başarılı opera sanatçısı ödülüne e, beni bir kez daha layık gören tüm değerli isimlere tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum. E, ve tabii e, geçtiğimiz haftalarda İspanya'da e, yapmış olduğum Don Giovanni Operası temsillerim e, ve yine İspanya'da yapmış olduğum konserlerimden sonra Türkiye'ye e, döndüğümde böylesine e, çok önemli bir ödülle daha karşılanmış olmak gerçekten sonsuz e, gurur verici. E, ve tabii e, bugüne dek e, hem yurt dışında hem de yurt içinde e, sayısız kez e, layık görülmüş olduğum uluslararası ödüllere e, bugün böylesine çok e, önemli bir e, ödülle daha bir yenisini eklemiş olmak kesinlikle gururların en büyüğü bir Türk opera sanatçısı için. Layık gören tüm değerli isimlere tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Seni ödülünü almak üzere kırmızı halımızdan içeri uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Ve benim için çok değerli bir isim gelecek şimdi. Tabii Türkiye'de çok fazla bu alan duyulmamış. Yılın uluslararası en başarılı opera sanatçısı Sayın Tenor Sedat Can Öztoprak'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Evet.
Kendisi birçok ulusal ve uluslararası basında yer edindi ve mükemmel bir sesi var. Hoş geldiniz.
Evet, çok kıymetli bir isim. Ülkemizi dünyada temsil eden sevgili Sedat Can Bey, ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Evet, herkese merhabalar. Öncelikle böylesine çok önemli bir akşamda Uluslararası Altın Medya e, ödüllerinde beni yılın uluslararası en başarılı opera sanatçısı ödülüne bir kez daha layık gören tüm değerli isimlere çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, <clears throat> tabii e, bu ödülü geçen sene de yine burada e, almıştım. E, uluslararası en başarılı opera sanatçısı ödülüydü. Bu sene de yılın uluslararası en başarılı opera sanatçısı ödülüne layık görüldüm. E, layık gören tüm değerli isimlere çok teşekkür etmek istiyorum. E, tabii e, geçtiğimiz haftalarda İspanya'da e, yapmış olduğum Don Giovanni operası temsillerim ve yine İspanya'da yapmış olduğum konserlerim e, sonrası Türkiye'ye döndüğümde böylesine çok önemli bir ödülle daha karşılanmış olmak kesinlikle e, sonsuz gurur verici. E, ve tabii bugüne dek e, Sayısız kez layık görülmüş olduğum e, uluslararası ödüllere e, bu çok önemli akşamda bir yenisini daha eklemiş olmak e, benim için gerçekten çok gurur verici.
Tebrik ederiz efendim. Sizin muhteşem sesinizden bize ne dinleyeceğiz?
Evet. Tabii ki. Evet, ee, öyle mi? Çıplak sesle bir o söylemiyor diyelim o zaman.
Bence çıplak sesle bir e, izleyin, dinleyenlerimiz görsün.
<laughs> Tamam, peki. Peki, peki. Çok teşekkür ederim. Evet. Che bella cosa, una giornata e sole, un'aria serena, buona tempesta, per l'aria fresca, pare già una festa. Che bella cosa una giornata e sole, ma tu sole più bello è, o sole mio, stare fronte a te, o sole, o sole mio, stare fronte a te, stare fronte a te.
Tebrikler, ağzınıza yüreğinize sağlık Sedat Can Bey.
Çok teşekkür ederim.
Efendim ödülünüzü takdim edelim. Tebrik ederiz nicelerine.
Tebrik ederiz. Ayaklarınıza sağlık, sesinize sağlık.
İyi akşamlar efendim.